Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Yeni bir akıllı telefon incelemesiyle karşınızdayım. Kendisi şu anda çok heyecanlı. Biraz böyle titriyor, oynuyor. Şu an sabitlendi. Şu anda kutuya bile değmiyor. Kendisi dik duruyor bir arkadaş. Geçtiğimiz dönemde burada ilk defa yerli üretim Xiaomi tarafında yanlış hatırlamıyorsam Redmi 9C ile beraber görmüştük. Sayın Varank elinde bir kutu tutuyordu ve orada da 9C vardı. Sonrasında zaman geçti ve şimdi de Redmi 10C'yi görüyoruz. Yine yerli üretim olarak da Redmi 10C bizlerle. Redmi 9C'nin üzerine konulan bir şekilde gidilmiş burada tasarım kısmında da olsun, işlemci bazında da olsun biraz geliştirmeler var tabii ki. Sizlere de anlatacağım çok şey var. Hadi gelin incelemeye başlayalım. Her zaman olduğu gibi yine tasarım kısmıyla başlamak istiyorum incelememe. Şöyle elinize aldığınızda aslında güzel bir tasarım tuttuğunuzu hissediyorsunuz ve arka taraftaki bu karbon fiber görünümlü diyeyim sizlere yapı benim hoşuma gitti. Çok fazla parmak izi de bırakmıyor açıkçası. Bu yüzden de güzel noktalarından bir tanesi. Kamera hafızasının burada parmak izi okuyucusuyla bir şekilde yapılması da aslında güzel bir tasarım bütünlüğü de oluşturmuş diyebilirim. Yani elinizde tuttuğunuzda parmağım neredeyse yani bir tık yukarı aldıktan sonra parmak izine denk geliyor. Yani konforlu bir tutuş oluşturmuyor ama dediğim gibi kamera hafızasının böyle bütün bir şekilde olması da hoşuma giden detaylardan bir tanesi oldu. Üst tarafa baktığımızda burada bir adet kulaklık girişimiz var. Yani kendi kulaklığınızı burada 3.5 mm'lik kulaklık girişini kullanabiliyorsunuz. Sağ tarafa baktığımızda ise burada güç tuşuyla beraber ses açma kapatma tuşları yer alıyor. Alt tarafa baktığımızda ise burada bir adet mikrofonumuz, USB Type-C girişimiz burada ve hoparlörümüz de yer alıyor. Sol tarafa baktığımızda ise burada bir adet sim kızağımızı görüyoruz burada. Tabii ki de şöyle bir şey daha var burada. Telefon çift hatta destekliyor. Ayrıca SD kartta takabiliyorsunuz. Yani bu şekilde bizlere bir opsiyonu sunmuş oluyor Redmi 10C modeli. Devam ettiğimde ön tarafa gelmek istiyorum ama bundan başka tabii ki de tasarım detaylarını söylemek istiyorum. 169.6 mm'lik boyu, 76.6 mm'lik eni ve 8.3 mm'lik de bir kalınlığı var. Yani aslında ince sayabileceğimiz telefonlardan bir tanesi. Yaklaşık olarak da 190 gram ağırlığında, 200 gramlık psikolojik sınırın altında kaldığı için de elinde tuttuğumda gayet iyi hissettiriyor. Yanlardan da eğimli olması sebebiyle de elle tuttuğumda herhangi bir kayma hissiyatı da oluşturmuyor. Bu da güzel noktalardan bir tanesi. Bir de şunu söyleyebilirim. 3 farklı renkle beraber geliyor. Bunlardan bir tanesi grafit grisi, benim elimde olan renk. Bir tanesi nane yeşili ve diğeri ise okyanus mavisi olarak geçiyor. Siyah rengin çok klasik olduğunu ve hoş durduğunu düşünüyorum. Diğer renklere baktığımda biraz daha siyahın albenili olduğunu sizler de fark edeceksinizdir diye düşünüyorum. Dediğim gibi çift hatla destekliyor. Bu şekilde giriş seviyesindeki bir telefonda çift hattı da kullanabiliyorsunuz. Ekran tarafına geldiğimde ise böyle ekrana cam verdiğimde gayet renkli bir ekranla beraberim. IPS LCD ama giriş segmentinde zaten bu şekilde ekranlarla beraberiz. Alt taraftaki çerçevenin ve üst taraftaki damla çentikli formu biraz kalın olduğunu hemen hissedebiliyorsunuz ama dediğim gibi giriş segmenti bir telefon ve böyle de olması gerekiyor bu segmentte. 6.71 inç boyutunda bir ekran, yani bayağı bir büyük bir ekranla beraberiz aslında. Zaten giriş segmentte de büyük ekrana ve büyük bataryaya oynuyor markalar. Bu şekilde de uzun ömürlü de en azından kullanım ömrü olarak da uzun süre boyunca da kullanabiliyorsunuz. IPS LCD olduğunu söylemiştim ama şöyle söyleyebilirim. HD Plus çözünürlüğümüz var. Giriş segmentinde artık HD Plus'ı bile görmememiz gerekiyor. En azından ben böyle düşünüyorum. Burada da Full HD Plus çözünürlük olmalıydı diye düşünüyorum ama tabii ki de fiyat, fayda, maliyet hepsini bir kenara koyduğumuzda aslında burada da HD Plus'ı görmekte markalar açısından daha karlı olabilir. Bunu da bu şekilde düşünmüşler. %82'lik bir ekran gövde oranımız var. Dediğim gibi üst çerçeveyle alt çerçevenin biraz kalın olmasından dolayı böyle bir ekran gövde oranı oluşmuş. Kötü mü? Değil ama daha iyi olabilirdi diye tabii ki de içimden düşündüm. Tabii ki de burada 720'ye 1650 piksellik bir çözünürlüğümüz var. Yani HD Plus'ta burada simgelemiş de oluyoruz ve yaklaşık olarak da 268 ppi'de bizlere gösterebiliyor. Yani bir şeyler izlerken aslında çok fazla keyifli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü HD Plus çözünürlük en azından burada Netflix'te olsun, Amazon Prime'de olsun veya Disney Plus'taki Full HD çözünürlükleri tam çözünürlükte izleyemiyorsunuz maalesef. O yüzden de böyle bir eksi yönü bulunuyor. Tamam, burada eksi yazdım, eyvallah, çok güzel ama şöyle bir şey var. Corning Gorilla Glass'la beraber korunuyor ama hangi seviyede korunduğunu Xiaomi de açıklamamış. Sadece Corning Gorilla Glass markasıyla birlikte korunduğunu bizlere açıklamış bulunuyor. Evet, kutudan çıktığında herhangi bir şekilde ekran jelatini gelmedi özellikle bizim kutumuzda ama belki siz aldığınızda kutunun içerisinden hazır bir şekilde ekran jelatini yapılmış bir şekilde gelir. Eğer siz de aldıysanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten önemli bir mevzu. İşin performans tarafına geldiğimizde ise aslında içerisinde gerçekten de çok verimli bir işlemci var. Snapdragon 680 4G işlemcisi bizlerle beraber ve 4G olmasından dolayı da aslında 5G şebeke bağlantısına sahip olamıyor. Olamıyor evet, çünkü yine söylüyorum giriş segmenti bir telefon olduğu için de bu şekilde bir işlemci kullanılmış. Hatta ve hatta şunu söyleyebilirim sizlere, bu işlemci kimi orta üst seviye telefonlarda da görebiliyoruz ama Xiaomi tarafı Redmi 10C'yi burada bu işlemciyi kullanmakta gayet güzel bir iş yapmış. O yüzden de tebrik ediyorum Xiaomi tarafını. Adreno 610 grafik birimi de eşlik ediyor. Şöyle söyleyeyim sizlere, bu telefonla beraber sosyal medyada takılabilirsiniz veya YouTube'da olsun, Instagram'da olsun veya dediğim gibi normal Chrome'da olsun web sayfalarında dolaşırken hiçbir problem yaşatmıyor. Ama ben bu telefonu oyun oynamak istiyorum Eren derse nasıl performans sergiliyor diye sorarsanız da sizlere çok güzel şeyler söyleyemeyeceğim. Çünkü dediğim gibi bu giriş ve orta segment bir telefon olduğu için ve böyle bir işlemciye de sahip olduğu için de yüksek grafiklere çıkamıyor. Özellikle yoğun kullanımlı oyunlarda, yani yüksek grafikli oyunlarda çıkamıyor. PUBG'de de olsun, diğer grafikli oyunlarda da mesela burada Call of Duty olsun veya diğer dediğim gibi PES'te falan olsun burada yüksek ayarlara çıkamıyorsunuz. Tabii ki de kasmalar, donmalar, sizlere yavaşlamalar yaşatabiliyor. Böyle bir fark bulunuyor. Ama burada küçük oyunlarda oynayabilirsiniz. Mesela Temple Run gibi oyunları oynayabilirsiniz. Subway Surf gibi oyunları oynayabilirsiniz vesaire vesaire. Yani bu skaladaki oyunlarda bir problem olacağını düşünmüyorum. Sadece yüksek grafikli oyunlar oynamanızı tavsiye etmiyorum. Burada tabii ki de RAM ve depolamamız da önemli. Burada birkaç farklı versiyonumuz var. Benim elimdeki 4 GB'a 128 GB model ama burada 4'e 64'lük versiyonu da var. Ben artık 64 GB'lık telefonları tavsiye etmek istemiyorum aslında.
Hem düşük kalıyor. Evet, fiyatı biraz daha aşağıda olabilir ama en azından 128 alıp biraz daha günü kurtarmış da oluyorsunuz. Evet, SD kart desteğimiz var ama kendi depolamasında 128 olması bir başka olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca şu da var. Artı 2 GB da burada bellek uzantısı da yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi MIUI 13'ün aslında özelliklerinden bir tanesi bellek uzantısı. Yani burada 4 artı 2 olarak da yapabiliyorsunuz. Performansı etki etmiyor ama uygulamalar arası geçişlerde herhangi bir şekilde uygulamaları uyutmuyorsunuz. Bu şekilde de bir özelliğimiz bulunuyor. Çok işe yaramıyor. Hayır, yaramıyor ama bunu da eklemekte fayda var. Peki sentetik testlerde neler yapıyor Redmi 10C, onlardan bahsetmek lazım biraz da. Antutu'ya baktığımda burada 249.627 puan almayı başardı. Geekbench 5'e baktığımda ise burada 376 tekli çekirdek, 2380 çoklu çekirdek puan almayı başardı. 3D Mark Slingshot testine baktığımda ise burada 2081 puan almayı başarıyor. Yani aslında diğer telefonlarla benzer performans gösteriyor diyebilirim en azından kendi segmentindeki, ama 680 kullanan diğer telefonlara da baktığımda yine aynı şekilde burada performans gösteriyor. Özellikle orta üst seviye daha yüksek fiyatlı telefonlara baktığımızda fiyat performans oranı biraz daha iyi olduğunu da burada anlamış oluyoruz. Android 11 ile geliyor ve MIUI 13 ile beraber de yazılımı kullanabiliyorsunuz. Ben kutuyu açtığımda Android 12 gelecek diye bekledim ama herhangi bir şekilde bir güncelleme gelmedi ve şu an Android 11 ile beraber çalışıyor. Yakın zamanda Android 13'ü göreceğiz ama bu telefonda güncel olarak Android 12 bulunmuyor. Android 11 bulunuyor. Bu da şu demek oluyor. İki tane büyük ana güncelleme alacaksa maksimumda Android 13 alacaktır. Belki onu bile almayacaktır. Çünkü giriş seviyesi telefonlara Android tarafındaki markalar çok fazla özen göstermiyorlar. Ben maksimum Android 12 alacağını ve MIUI 13'ten sonra sadece bir ana sürüm alacağını düşünüyorum. Yani MIUI 14 alacağını düşünüyorum. Bu şekilde de bir kullanım performansı mevcut. MIUI aslında Snapdragon işlemcilerle gerçekten güzel çalışıyor. Özellikle burada 680 ile birlikte verimli bir işlemci olduğu için de arayüzde verimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Birçok özelliği bulunuyor. Zaten Xiaomi telefonlarda bulunan bütün MIUI'lerdeki özellikler burada da Redmi 10'la da birlikte olduğunu da söyleyebilirim. Performans modumuz yok çünkü burada 680 işlemcisi verimlilik yönünde olduğu için de bu şekilde bir farklılıklar bulunuyor. Peki kamera konusunda bizleri neler bekliyor aslında onu da söylemeden geçmeyelim burada. Arka tarafa baktığında burada kocaman bir havza var. Sanki 4 tane kameramız varmış gibi ama hayır, sadece 2 tane kameramız var. Bunlardan bir tanesinde flash yazıyor. Diğerinde ise burada yapay zeka yani AI yazısı bulunuyor. Ana kameramız burada 50 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyafram açıklığına sahip. İkinci kameramız ise burada 2 megapiksellik bir kamera, f2.4 diyafram açıklığına sahip ve sadece derinlik kamerası olarak da işlev görüyor. Yani şimdi kameralar arasında uçurumlar var, onu söyleyebilirim. Şimdi iki tane kameranız varken sadece bir tane kameranız var gibi düşünün. O da sadece ana kamera olarak düşünün. Yani çektiğiniz fotoğraflara baktığınızda aslında burada binning yapıyor. Aslında binning ne demek? Fotoğrafları biraz daha sıkıştırıyor. 50 megapiksellik bir sensörümüz yok burada. Burada 50 megapikseli sıkıştırarak bunun çözünürlüğü arttırabiliyor. Bu şekilde bir performansı mevcut. Standart olarak da aslında burada 12-13 megapiksellik bir fotoğraf çekiyor. Bunu sizlere sunuyor. Ben ikisini de çektim. Özellikle hem 50 megapiksel modunda hem de normal modda da çektim. Evet, biraz daha keskinleştirme yaparak fotoğrafın daha genel halini düzgünleştirebiliyor ama genel itibariyle başarılı bulmadığım bir performansa sahip. F1.8 ile beraber gece fotoğraflarına baktığımda giriş segment telefona göre güzel işler yapabiliyor ama grenlenmeler fazla oluyor. Tabii ki de telefon şunu yapmaya çalışıyor. Ben biraz daha aydınlatayım, biraz da objeler aydınlık çıksın ama grenlenmeler de olsun diyor. Bunu da yapıyor. Bu şekilde performansı mevcut. Maksimumda da 1080 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. O iste bulunmuyor. Yani biraz daha sabit tutmanız gerekiyor video çekerken. Bu şekilde video performansı da bulunuyor. Çektiğim fotoğraflara baktığımda gün ışığının iyi olduğu noktalarda güzel fotoğraflar çıkıyorken biraz ışık düşmeye başladığında hemen grenlenmeyi kendisi bizlere gösterebiliyor. Bu şekilde de bir kamera performansı bulunuyor. Ön tarafa baktığımızda ise burada damla çentik içerisinde de 5 megapiksellik bir kamera bulunuyor. Bu da f2.2 diyafram açıklığına sahip. Yani 5 megapiksel 2022 yılında giriş segmenti bir telefonda bile olmaması gereken bir özellik. Bunu da çekinmeden sizlere söyleyebilirim. Biraz daha yükseltilip 8, 10, 12 civarında olsa çok daha iyi bir çözünürlük olurdu diye düşünüyorum. Zaten kutu açılışında da fotoğrafları gördünüz. Şu anda incelemede zaten görüyorsunuzdur. Biraz böyle pikselleşme efektini görüyorsunuz orada. Eski telefonlardaki iyi dediğimiz fotoğraflar artık giriş segmentindeki ön kameraya baktığımızda biraz daha aşağıda kalıyor performans tarafında. O yüzden de ön kamerayı da beğenmediğim noktası olarak da ekleyebilirim. Zaten f2.2'lik bir diyaframımız var. Işık düştüğünde iyice karanlık bir şekilde çıkarıyor sizlere. Bu şekilde de bir performansı var. Yine ön tarafta da 1080'e 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Bu da az bence ama bu bir giriş segment telefon ve arkada da önde de 1080 30 olması çok normal olarak da karşılayabiliyorum. Peki ses konusunda nelerimiz var? Ses konusunda aslında segmentini karşıladığı burada mono hoparlörümüz var. Mono hoparlörle birlikte aslında kulaklık girişimiz de bulunuyor. Kendi kulaklığınızda rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. FM radyo da var içerisinde. İstiyorsanız da burada radyo frekanslarını ayarlayarak istediğiniz radyoyu da dinleyebiliyorsunuz. Ben dinlemeyi çok fazla tercih etmiyorum artık tabii ki. Spotify kullanıyorum çünkü Spotify'dan da rahat rahat müziklerimi dinleyebiliyorum. Ses konusunda aslında şöyle bir şey söyleyebilirim. Biraz cılız çıksa da sesinin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yani kullandığınızda bu ses kötü şeklinde yorumlamadım kendi adıma. Biraz cılız evet ama ses yüksekliği bence gayet yeterli. Özellikle giriş seviyesi telefonlara göre bu şekilde de bir ses performansı bulunuyor. Peki bu telefonun en güçlü noktasına artık gelmenin zamanı geldi. Batarya konusu. Gerçekten de başarılı bir batarya performansı var. 2 gün ömrü sizlere rahat bir şekilde sunabiliyor. En azından bana yetti, öyle söyleyeyim. 2 gün boyunca yetti, düzelterek söyleyeyim burada. İşlemcimiz Snapdragon 680, bataryamızda da 5000 mAh'lik bir bataryamız var. Gayet uyumlu bir şekilde çalışıyor. MIUI de buna göre optimize olmuş bir şekilde. Bu yüzden de 2 günlük bir süreyi rahat rahat ben tamamladığımı söyleyebilirim. Burada da tabii ki de şarj testini de yaptım. Ben ne kadar sürede şarj oluyor. Özellikle kutu içerisinden çıkan 10 wattlık şarj aletini demek istedim. 18 wattlık desteğimiz var ama maalesef burada kutudan 10 wattlık bir şarj aleti çıkıyor. Ben testi yaptığımda burada 12.28'de şarja koymuşum %15 ile beraber. Biraz da aşağıda olsaydı biraz da süre uzayacak tabii ki %100'e. 12.28'de %15'e şarja koymuşum. Sonra yarım saatte bakalım ne kadar şarj edecek diye baktığımda 12.58'de %35 oldu. Sonrasında 14.31'de %95 oldu. 14.44'te %99 oldu ve 14.52'de de %100 oldu. Yani 2 saati aşan bir sürede %100 doluma ulaştı. %15'ten %100'e, yani %85'lik bir bataryayı 2 saatin üzerinde bir şekilde doldurdu. İlla ki 18 Watt'la bu süre bayağı kısalacaktır. Yaklaşık 1,5 saatlere kadar, yani yarım saat aşağıda çekeceğini düşünüyorum. Bu şekilde de bir batarya performansı vardı. PC Mark testini yapamadım. Burada bir hata vermiş kendisi. Ben bıraktığımda teste. O yüzden de yapamadım ama dediğim gibi kullanım alışkanlıklarıma göre 2 günü rahat bir şekilde tamamladı. Bu şekilde de bir batarya performansı oldu. Yani giriş segmentinde aslında olması gereken en önemli özelliği çok iyi bir şekilde karşılayabiliyor. Su götürmez bir gerçek olarak da bunu söyleyebilirim sizlere. Ağ bağlantıları kısmına baktığımızda ise burada Wi-Fi 5 ile beraber de Bluetooth 5.0'da destekliyor. Yani güncel sayabileceğimiz teknolojileri en azından giriş segmentinde kullanabiliyorsunuz. Kulaklığımı da bağladım, saatimi de bağladım. Herhangi bir problem olmadı. Bildirimler de takır takır geliyordu. Ses gecikmesi çok çok az olsa da yine de vardı. O da Bluetooth 5.1 veya 2 olmadığından dolayı da olduğunu söyleyebilirim. Peki fiyat kısmında gerçekten de fiyat performans mı onu da söylemeden geçmeyelim. Burada 4.64'lüğünü şu anda 4400 liraya alabiliyorsunuz. 428'ini ise burada 4800 liraya alabiliyorsunuz. Yani aradaki 400 liraya iki kat hafızayı alabiliyorsunuz. Bu yüzden de güzel noktasından bir tanesi de olmuş. Yani şu anda 5000 liranın altında asgari ücretle çalışıyorum ben Eren diyorsanız da 5500 liraya alabileceğim telefon ne diye sorarsanız, bu telefonu önerir misiniz diye sorarsanız evet önerebilirim ama diğer markaların da telefonlarına bakmak lazım. Ben fiyat performans olarak değerlendirebilirim. Özellikle işlemcisi ve bataryasından dolayı burada 4800 liraya verirdim diye. 4 GB RAM evet günümüzde biraz az kalabiliyor ama hafızadan da kurtarıyor. 128 GB'ı burada alabiliyorsunuz ama diğer rakiplerinde de kesinlikle göz atmak da gerekiyor. Bu şekilde de incelemeyi sizlere yapmış bulunmaktayım. Peki sizler ne düşünüyorsunuz Redmi 10C hakkında? 9C'nin üzerine tabii ki de geliştirmeler var. Beğendiğim noktaları da var, beğenmediğim noktaları da oldu. Bunları da sizlere aktardım. Siz de kendi görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Kanalda lütfen abone olmayı unutmayın ve videoyu da istiyorsanız tabii ki de paylaşın. Bir de oradaki çan işareti var. Onu da açarsanız da videoyu yüklediğimizde ilk bildirimleri de sizler alacaksınız. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.